Kadirli Doğan'ım, Devlet Başkanı Sayın Berdimuhamedov, değerli bakanlar, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, hepinize sevgi, muhabbetlerimi sunarak sözlerime başlamak istiyorum. Bugün değerli kardeşim Sayın Devlet Başkanı Berdimuhamedov'la birlikte Türk, Türkmen iş adamlarıyla beraber olmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Değerli kardeşimle ben de. Her şeyden önce bunu ifade etmek isterim. Sizin de yakinen bildiğiniz gibi Türkmenistan yirmi yıl önce bağımsızlığına kavuştu ve bunun yirminci yıl dönümü olan dün, ki gün olarak da aynı yirmi dokuz Şubat'tı, bağımsız oldu. O gün ilk tanıyan ülke Türkiye Cumhuriyeti'ydi. İşte yirmi sene sonra o gün değerli dostum, Kadirli Doğan'ım, Türkiye Cumhuriyeti'ne resmi bir ziyaret yaparak bunu beraber kutladık. Kendisi Cumhurbaşkanı, Devlet Başkanı seçildikten sonra ilk ziyaretini de Türkiye'ye yaptı. Bu muhakkak ki çok kadirşinas bir düşüncedir. Bu çok ince bir düşüncedir. Bundan biz de büyük bir şeref aldık. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Dün, dün Ankara'da yaptığımız resmi görüşmelerimiz çerçevesi içerisinde bizim bir milletin, tek milletin farklı farklı iki devleti olduğunuzu bir kez daha tekrar ettik, teyit ettik, dünya alemde duysun istedik. Kadirli Doğan'ım ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı o güzel veciz konuşmasında da bütün bu duyguları en güzel şekilde Türk Parlamentosu'nda da ifade ettiler. İnanıyorum ki bütün Türk dünyasına mesaj olduğu gibi bütün dünyaya ve insanlığa da güzel mesajlar oldu.
Değerli misafirler, bugün bu salonda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en seçkin iş adamlarını görüyorum. Ama bu seçkin iş adamlarının önemli bir kısmının Türkmenistan'da çok uzun süre faaliyet gösterdiğini, hatta ana yurdunuz burası mı orası mı doğrusu bunu bile ayırt etmenin zor olduğunu biliyorum. Çünkü Türkmenistan'a geldiğimde çoğunuzu oralarda tanıdım, gördüm. Ve uzun yıllar oralarda olduğunuzu, ta ilk bağımsızlık gününden bu yana hiç kimse Türkmenistan'da değilken sizin kardeşlerinizle kucaklaşmak için koştuğunuzu ve oralarda kaldığınızı biliyorum. Bunu sadece ben değil, bunu değerli, kadirli Doğan'ımın da çok iyi bildiğini biliyorum. Dün aranızdaki birçok değerli iş adamları Ankara'daki akşam verdiğim ziyafete de katıldınız. Tek tek hepinizi biz tokalaşırken gördüm ki sizleri benden daha çok tanıyan değerli, <laughs> kadirli Doğan'ım. Ben sizlerin çoğunuzu ismen tanıyorum, bir kez görmüşümdür. Ama neredeyse hepinizle tek tek hatırınızı sordu, tek tek hepinize e, ne yapıyorsun dedi. İsminizle hitap etti. Doğrusu bu kadar hepinizi yakından bildiğini, tanıdığını tahmin ediyordum ama bu kadar <laughs> olduğunu da bilmiyordum, onu da itiraf edeyim. Hatta aranızdan bazılarınızın dün akşamki yemek için Amerika'dan, Japonya'dan geldiklerinizi duydum ve ben de çok gerçekten bir Türk Cumhurbaşkanı olarak ziyadesiyle bundan gurur duydum, onur duydum. Gerçekten Amerika'dan mı, Japonya'dan mı geldiniz diye sorduğumda aranızdan arkadaşlar dedi ki, hürmetli Cumhurbaşkanı için dünyanın öbür ucundan da olsa gelirdik dediler. Dolayısıyla bu karşılıklı sevgi ve muhabbet muhakkak ki çok derin anlamı vardır. Türkiye ile Türkmenistan arasındaki ilişkilerin özellikle yirmi yıldan bahsediyorum. Tabii ki aynı ırktanız, aynı dindeniz, aynı kültürdeniz, tarihimiz çok büyük. Dün yine aldığımız bir karar çerçevesinde Alparslan'ın Mezarının bulunduğu yerde büyük bir anıt yapacağız inşallah. Nasıl Sultan Sencer için vaktiyle yapıldıysa, ki o zaman bu işi çok yakın takip edenlerden biri vaktiyle Kadirli Doğan'ım, değerli kardeşim Berdimuhamedov'du. Şimdi aynı şekilde Alparslan'ı da beraber takip ediyoruz ve o zaman da inşallah hep beraber orada büyük merasimler yapacağız. Ama son son yirmi yıl içerisinde Türkmenistan çok büyük, bağımsız olduktan sonra atılımlar yaptı, gelişmeler yaptı. Her gittiğimde Aşkabat'ın değiştiğini görüyorum. Her gittiğimde ne kadar modern, dünyanın en modern şehirlerinden birisi haline geldiğini görüyorum. Avaza'ya birkaç kez gittim ve oradaki Türkmenbaşı şehrinde Avaza'nın nasıl büyüdüğünü, oranın inşallah bizim Antalya gibi nasıl ileride büyük bir turizm merkezi olacağını tahayyül ediyorum ve yapılanları yakından biliyorum. Bütün bu kalkınma hamlelerinde siz değerli e, Türk iş adamlarının, özellikle müteahhitlerimizin de çok büyük katkısı olduğunu hepimiz biliyoruz. Şüphesiz ki sizlere güven duyulduğu için, sizlere fırsat verildiği için siz de kendinizi ispatlıyorsunuz orada. Bu güveni duyan ve sizlere bu fırsatı veren bütün Türkmen yetkililerine, başta değerli Devlet Başkanı kardeşim Berdimuhamedov olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Şükranlarımı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Şüphesiz ki bu kadar yoğun ekonomik işbirliği ve bu kadar yoğun ilişkiler söz konusu olunca bazı problemlerin de olması gayet tabiidir. Gerçekçi ve realist olmamız gerekir. Eğer hiç ilişki olmasa, hiçbir faaliyet olmasa o zaman hiçbir problem de olmaz. Ama çok yoğun işbirliği olunca bazı problemlerin de olması kaçınılmazdır. Ama önemli olan bütün bunların hal yoluna konması için halisane, samimi ve bu kardeşliğe yakışır bir davranış içinde olunmasıdır hepimizin. Bunu özellikle Türk iş adamlarımıza da ifade etmek istiyorum. Değerli Cumhurbaşkanı ile biz bu konuları da konuştuk. Kendisi gayet âlicenap bir şekilde hareket ederek bunların çözümü için talimatlar vermiştir. Dolayısıyla bu tip problemleri olan Türk arkadaşlarımızın da buna karşılık göstererek aynı samimiyet içerisinde bunları halletmemiz gerekir. Bunu da burada ifade etmek isterim. Bu konuda Bakanımız Zafer Çağlayan'ı görevlendirdik. O da defalarca gitti. Her gidişinde de Sayın Cumhurbaşkanı kendisine kabul etti, görüştüler. Değerli bakan arkadaşlar, Türkmen bakan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, onlar da her türlü yakın ilgi gösteriyorlar. Onlara da hep teşekkür ederim. Türkmenistan, Cenab-ı Allah'ın verdiği tabii zenginliklere sahip olan bir ülke. Tabii ki bunların en iyi şekilde Türkmen halkının refahı, kalkınması için de planlar, programlar çerçevesi içerisinde kullanılıyor ve değerlendiriliyor. Türkmenistan'dan ta Hindistan'a, Türkmenistan'dan ta Çin'e boru hatlarının yapıldığını görmek bizi kardeşleriniz olarak tabii ki mutlu ediyor doğrusu. Türkmenistan bu şekilde dünyanın da çok dikkatine geliyor. İnanıyorum ki aynı şekilde kuzeye, batıya, güneye de bu kollar olacaktır günü geldiğinde. Bütün enerji konusunda, gaz konusunda Türkmenistan'ın bütün dünya tarafından ne kadar dikkatle takip edildiğini biliyoruz. Bütün bunların Türkmen halkının refahını artırması ve Türkmen devletini güçlendirmesi gerekmektedir. Bütün bu konularda da şüphesiz ki aramızda en güzel işbirliği potansiyelleri hep vardır. Biz sadece müteahhitlik, sadece inşaat değil, diğer alanlarda da sanayide, çünkü Türkmenistan'da istihdamın oluşturulması için muhakkak ki sanayi kollarının hepsinin gelişmesi gerekir. Arap ülkeleri de bakın, geç de olsa öğrendiler. Sadece enerjiye bağımlı kalmıyorlar artık. Onlar da ekonomilerini çeşitlendiriyorlar. İşte Türkmenistan'da Sayın Berdimuhamedov'un, Cumhurbaşkanı kardeşimin önderliğinde yaptığı planlar çerçevesi içerisinde yeni hamleler yapıyorlar. Milli kalkınma projeleri, programları hep gerçekleştiriliyor. Bu çerçeve içerisinde inanıyoruz ki kısa süre içerisinde Türkmenistan ekonominin bütün alanlarında güçlü hale gelecektir. Çünkü gayet çalışkan bir nüfus vardır, genç bir nüfus vardır. Bu bağlamda yine değerli kardeşimle yaptığımız konuşmalarda eğitime çok önem verdik. Eğitime. Çünkü her şeyin başı nitelikli, iyi yetişmiş insanın olması. Nüfus çok büyük olabilir ama hiçbir şeyden anlamıyorsa o nüfus yük olur. Ama eğer nüfus iyi yetiştiyse, insanlarınız, gençleriniz iyi eğitim aldıysa, bilimi, teknolojiyi iyi takip ediyorsa o zaman onların kendine de, ailesine de, Milletine de çok büyük faydası olur. Biz de Türkiye'de bunları yapıyoruz bildiğiniz gibi. Son on yıl içinde köklü reformlar yaptık. Hukuki, siyasi, ekonomik, demokratik, bütün bunların neticesinde Türkiye bugün çok şükür çok güçlü hale geldi. Birçok Avrupa ülkesi büyük ekonomik krizler içindeyken Türk ekonomisi gerek iki bin sekizdeki finans krizinden hiç etkilenmedi, gerekse geçen sene ve evvelki seneki büyük krizlerden hiç etkilenmedi. Bizim borç yükümüz Avrupa'nın en düşük borç yükü olan ülkelerinden birisi. Bütçe açığımız Avrupa'nın en düşük bütçe açığı olan ülkelerden birisi. Bankalarımız bütün Avrupa'nın en sağlam bankaları. Hiçbir bankamıza bir dolar bile yardım etme ihtiyacını duymadık. Ve Avrupa ile de gümrük birliği içindeyiz biliyorsunuz. Almanya ile, Fransa ile, İtalya ile, İngiltere ile, Fransa ile gümrük duvarlarımız yok bizim. Onlar istediğini bize satar, biz de onlara istediğimizi satarız. Ama bütün bu hale gelmemizde yaptığımız köklü reformların neticesinde bu hale geldi. Büyük bir samimiyetle, memnuniyetle ifade etmek isterim ki, değerli kardeşim Cumhurbaşkanı seçildikten sonra çok güzel bir konuşma yaptılar. O konuşmalarını çok dikkatli bir şekilde takip ettik. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın vizyonu da önümüzdeki yıllarda Türkmenistan'ın ufkunu bu şekilde geliştirmek ve bütün dünyaya dayanıklı bir ülke haline getirmek. O bakımdan bunlar bir plan, program ve takvim çerçevesi içinde şüphesiz ki olacaktır. Bu yönde de Türkiye bütün kazanımları, tecrübesi, imkanlarıyla sizlerle daima beraber olacaktır. Şundan gurur duyuyorum. Karşılıklı saygı, sevgi ve güven içerisinde iki kardeş nasıl birbiriyle dayanışma içinde olursa Türkiye ile Türkmenistan'da böyle bir dayanışma içerisindedir. Değerli kardeşim Berdimuhamedov'un beşinci ziyaretidir. Her ziyaret resmi çerçevede olmuyor biliyorsunuz. Çeşitli vesilelerle de ziyaretler yapılıyor. Ben de dört kez Cumhurbaşkanı olarak Türkmenistan'a ziyaret ettim. Aramızda hiçbir protokol söz konusu değildir. Sıra senin, benim değil. Bazen telefonlaşıyoruz. Hadi Avaza'da buluşalım diyor kardeşim. Ben de hemen geliyoruz diyorum. Geliyoruz. Bazen biz de kendisini gel bir Antalya'daki bizim turizm E, başarımızı gör, aynısını Avaza'da da gerçekleştirelim dedik. Kendisi de kalktı geldi. Orada Türkiye'nin en başarılı turizmcileriyle bir araya geldi. O tecrübeleri hep taşımaya uğraşıyoruz. Bu anlayış içerisindeyiz. Buna diğer bölgedeki e, yine aynı milletin parçası olan diğer Türk devletleri de zaman zaman katılmakta ve beraber toplantılar yapmaktayız. Birimizin başarısı diğerinin başarısıdır. Eğer birimizde üzüntü olursa buna hepimiz de üzülürüz. Bu anlayış içerisinde inşallah geleceğimiz çok parlaktır. Türk, Türkmen birdir, bir demektir. Ee, arada fark yoktur. Bu anlayış içerisinde inşallah istikbalimiz de, geleceğimiz de çok daha parlak olacaktır. İşte bu yolda değerli iş adamlarının, Türk ve Türkmen iş adamlarının muhakkak ki çok büyük katkıları vardır. Bundan dolayı da hepinize tekrar çok çok teşekkür ediyorum ve sevgili kardeşimi bir kez daha tebrik ediyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.